Hepinize selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne yapacağız biliyor musunuz? Size kısaca Evrima'dan bahsedeceğim. Çünkü genellikle yorumlarda çoğu kişi Isle'ı, yani bu oynadığım Isle'ı normal Isle sanıyor. Ama bu normal Isle değil, bu Isle Evrima. Yani bir update'ı da denilebilir beta versiyonu. Ama normalinden kat kat daha düzgün ve atmosfer bakımından, oynanış bakımından normalinden bence, bana göre en azından, kendi fikrimi belirtiyorum burada. Bana bir göre kat kat daha iyi ve daha güzel yani. Tüm bakışlar, oynanış falan filan her açıdan çok daha iyi. Bunun kurumunu nasıl kuracağını bilmeyen bir sürü kişi var. Ve birkaç tane daha yorum gördüm böyle chatte böyle yazdığınız böyle. Bu oyunda hitboxlar ilk olarak düzgün. Onu size kesin olarak söyleyeyim. Hitboxlarda hiçbir sıkıntı yok. Oyunun server bakımından oyunun sunucuları dolu. Map çok büyük olduğu için, nasıl diyeyim size? Map baya büyük olduğu için adam bulması bir tık zor ama sunucular dolu yani. Şu an bende ping var. İndirme yapıyor Steam. O yüzden altta açık zaten, bu bir tık sohbet olacağı için. Nasıl kuracağını bilmiyorsanız da sağ üstte kart bıraktım. Orada Evrima'yı nasıl kurduğunu tek tek yazıyor. Ama şey, kesinlikle dikkat edin Evrima'yı kurarken. Neye dikkat edeceksiniz? The Isle'ın tamamen silink olması lazım. Yani bilgisayarınızda The Isle olmaması lazım. Evrima'yı kuracaksınız, The Isle'ı direkt kaldırın. Diğer türlü farklı farklı saçma sapan hatalarla karşılaşabilirsiniz. Onu şimdiden demeyelim. Sonrasında oyundaki mesela buradaki yemek sistemi olsun, PvP sistemi olsun ve farklı farklı oynanış sistemi olsun. Gayet güzel. Tek eksiği çok az fazla, çok az fazla, çok az fazla nasıl bir cümle bilmiyorum ama çok az dinozor olması. Tek eksiği bu. Onlar da işte update'de getirmeye çalışıyorlar bakalım. Daha çok düzeltmeye çalışıyor, optimasyon getirmeye çalışıyorlar. Bayağı üzerinde uğraşıyor Evrim şu an. Bence şu anda bile normal Isle'dan kat kat daha zevkli bir şekilde olmuş durumda bana göre. Çünkü mesela ben artık eski Isle'dan keyif alamamaya başlamıştım. Bir süre sonra sıkmaya başladı. Burada canım mı sıkıldı? Al pite uç anasını satayım ya da ne bileyim hypo al, dolaş etrafta rahat bir şekilde insanlara şey ol. Ne deniliyor ona? Yani insanların belası ol, böyle etrafta dolaş ya da pit al, havada uç, etrafı gez dolaş. Yani ya da timsah ol, suyun içinde takıl falan. Oyun bir sürü farklılık sunuyor. Yeni mekanikler sunuyor. Yemekleri taşıma falan, avlanma. Bence gayet güzel ya. Şeyi bakmayın yani Evrima'ya. Ne deniliyor ona? Hani hep unutuyorum bu cümleyi ya. Öngörü mü? Öngörü değildi. O ne lan?
Aa, kuş. Şşt, gel buraya gel. Merhaba Randy. Nasılsın? Hi. Yeah. What are you up to? Up to? Ne? O ne demek oluyor? Aa, bilmiyorum. O kadar İngilizcem yetmiyor benim. Diyor nasıl yükseliyor musun falan öyle bir şey mi diyor? What are you up to? Space'e basılı tutacağım. Tutacağım. Yani yok, öyle bir şey değil herhalde. Bilmiyorum, anlamadım. Benim my İngilizce is bad. Ondan çok şey yapmamak lazım. Şöyle bir uçalım etrafta. Yemek bulmaya çalışalım. Şöyle bir iniş yapalım. Hop. Bir koklayalım etrafı bakalım. Hiç yemek var mı? Görünürde yok. Başta küçükken çok zor ya. Staminası fazla uçamıyorsun. Rendini oraya kadar uçamam şu an. Staminam yok. Yani dediğim gibi Evrima normal Isle'dan bence kat kat daha iyi. Kurulumunu da zaten o videoda anlatıyorum ama dediğim gibi kesinlikle normal The Isle'ı silin ki hata vermesin. Bazen çakışabiliyor dosyalar. Çakıştığında da oyunu yükleyemezsiniz falan filan. Yani başınıza bir sürü bela alırsınız. Eğer ki bizle birlikte oynayıp videolara katılmak ya da ne bileyim bizde The Isle oynamak istiyorsanız da alt tarafta Discord adresimiz var. Oradan katılıp The Isle oynayacak arkadaş bulabilirsiniz kendinize. Aa, kuş var burada da bir tane. Baya pite oynayan var da biz küçük olduğumuz için uçamıyoruz ya. Yazık, tatlış küçük bir piteyiz. Yüksel bakayım canım. Şöyle kendi halinde uçsun, bu stamina'ya baya uçar zaten. Uçarken koklayabiliyorduk değil mi? Şöyle bir nefes alalım. Kokla bakayım. Etrafta hiç yemek kokusu var mı? Balık var mı? Denize bakalım bir. Randy orada.
Balık da yok etrafta sanki. Ona öyle bir koku geldi az önce. O sırada çok yorgunum. Ondan bir tık konuşamıyorum. Videoyu da çekmem lazım, yetiştirmem lazım. Malum dün video atamadım. Hard disk'i hallettim. Artık hard disk sıkıntımız olmayacak şu an ama o kadar yorgunum ki, o kadar işin arasında dedim kanala bugün video gitmesi lazım. Çekme mecburiyetinde bulunuyorum yani. Ondan sizi videosuz bırakmak istemiyorum. Malum dediğim gibi dün çek... Aha. Su. Ay. Bok gibi uçtum. Bir dakika, bir balık tutup sizle ilgileneceğim. Yakaladım mı? Yakaladım. <laughs> Yapıyoruz bu sporu ya. Bu balıkçılık bizim baba mesleği ya. Şurada gidelim gömelim balığı. Abi bir de oynaması çok keyifli ya. Taş yok mu? Eyvah, stamina da bitiyor. Şurada taş mı gördüm? Yok. Bir tık naneyi yemiş olabiliriz şu an. İnebileceğimiz bir alan yok. Staminamız da yok. Daha fazla da uçamayız. Hoş değil. Şu tarafa doğru iniş yapalım o zaman. Ne yapalım? Şöyle ye bakayım balığı aslanım. Oh. Ne oldu lan? Zehirli balık mı yedim? Aa. Galiba zehirli balık yedik şaka maka. Bu doluyor mu? Bilmiyorum, anlamadım. Bir şeyler oldu ama bunun hakkında benim de pek bir fikrim yok. Açlık limitimi kısıtlıyor, su limitimi kısıtlıyor ve staminamı fullememi kısıtlıyor bu poison mıdır nedir?
Birisi chat yapıyor galiba. Chat sesi duyuyorum arada bir ama. Aha, nerede kimse yok. Kalkma lan ayağa, otur. Ne kalkıyorsun? Yani bana göre Evrima daha iyi. Normal Isle'dan daha fazla dinozor çeşitliliği olursa mükemmel olacağını düşünüyorum. Ama şu anki atmosferi bile yani Isle'dan bence 10 kat daha iyi. Ama eğer ki Isle normal Isle oynamamı istiyorsanız da yorumlarda belirtin, onu da oynamaya çalışayım. Ne istiyorsunuz mesela onda? Ama dediğim gibi hep birlikte bunu oynayalım, daha keyifli. En azından böyle değişik değişik bir şeyler yaparız. İçerikler çıkartırız. Tertemiz olur. Şöyle bir tık büyüsem de rahat uçabilsem en azından ya. Şu an staminam maxlandı. Ben galiba zehirli balık yedim az önce ya. Şurada bizim adamın ismi vardı demin. Neye gitti ki o? O da adam parti atıyor, bizi bırakıyor ya. Terbiyesiz. Ayıp değil mi lan? Ha? Uçacaksın, uçacaksın, havaya uçacaksın. Şu Peter'in dönüş animasyonu olsa keşke. Bir anda hızlanıp dönse böyle etrafında böyle. Şeyde neydi vardı o ya? Galiba Ark'ta vardı o. Böyle dönüyor Pite böyle bir anda hızlanıp falan. Çok tatlı duruyordu. Bunda da olsa keşke sağ tıka basınca. Sağ tıkı boş çünkü. Bence güzel olurdu. Bir koklayalım bakalım. Yakınlarda kan kokusu da yok. Bir tık büyüdük galiba. Aynen. Staminamız az gidiyor çünkü. Pite'ye de büyümesi kolay ya. Pite oynaması baya keyifli hatta. Aha bizim adam burada bak. Randy, Randy. Ne yerdesin be gülüm? Yine uzaklaştı. O da takılıyor, bir sağa bir sola gidiyor. Kan kokusu var mı? Kan kan. Temiz kan.
Yok ya. Etrafta hiçbir şey de yok. Ne kadar sakin lan. Ben her oyuna girdiğimde video dışında dünyanın savaşı çıkar anasını satayım. Ben girerim video çekmek için, bir tane bile bir olay yaşanmalı. Normalde oyunun dışında şu an beni buradan 3 tane 4 tane raptorun arkalayıp yemesi lazım yani. Ya da karnı olanın çıkması lazım. Ne bileyim, bir şeyin çıkması lazım. Ama video denk gelince çıkmıyor. Her neyse, dediğim gibi Evrima bence daha iyi. Size şunu da göstereyim nasıl yapacağınızı. Videosu var ama sen uyusana ya. Uyu uyu. Dinozor. Yat uyu hadi sen. Uyurken böyle logout atayım da ben. Size nasıl kuracağınızı da göstereyim kısacası. Hemen sağ tıklıyorsunuz. Özellikler diyorsunuz. The Isle tamamen silin. Beta'ya gelin. Buradan Evrima'yı seçiyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra zaten install diyorsunuz. Yükleniyor. Bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Kısa keseceğim bu videoyu. Dediğim gibi çok fazla yorgunum. Gözlerimden uyku atıyor. Daha uyumadım. Saat kaç? Şu an saat 1.30. Dünden beri uykusuzum ve saat 1.30 daha yabancı kanalım var. Ona video çekmem lazım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.